İlk şal alışverişimi yaptım. Bakalım neler almışım. Vallahi biraz ne gördüysem aldım arkadaşlar. Çünkü ne alacağımı bilmiyordum. Ee, bin tane bone aldım. En sevdiğim bunlar oldu. Little boneymiş. Bu arada linklerini story'e koyacağım. Bakın. Bunlar böyle geniş. Dikişi şurası geniş. Kulakları acıtmayan. Bu en rahatı. İlk aldığım bone buydu. Çünkü her yerde satılan o rezalet bir bone. Yani şurası çok kötü bir kere. Balon kafa gibi duruyor. Ayrıca şurasının dikişi kulakları acıtıyor falan. Hiç beğenmedim bunu. Sonrasında ilk düz şallardan başlayayım. Bunlar bambu şal olarak geçiyor. Şu rengini aldım. Krem rengini aldım. Ben çok fazla krem rengi giydiğim için. Sonra acı kahve. Bunu aldım ama sonradan beğenmedim arkadaşlar. Be- neden beğenmediğimi göstereyim mi? Şurada bir turunculuğu var ya, turunculuğunu hiç beğenmedim. Şal çok güzel ama bu turuncu ne alaka? O yüzden çok takmam herhalde bunu. Klasik bildiğimiz penye şallar. Bunun kremini aldım. Tabii ki siyahını aldım. Bunu daha çok evde takarım. En sevdiğim şallara geçiyorum. Bunların e, kumaşı ne bilmiyorum ama asla kaymıyor. Şu an başımda da o modelden var. Çok beğendim. Hiç kaymıyor. Bu rengini aldım. Şöyle gri, krem. En sevdiğim renk bu bakın. Lila, mor rengi. Bayıldım buna. Ay çok güzel. Mavi rengini aldım. Ben mavi renk çok seviyorum ama bana yakışıyor mu bilmiyorum. Sonra şu rengini aldım. Açık mavi. Bu da çok güzel. Evet, siyah şala geçiyoruz. Şöyle bir jakar mı deniliyor buna bilmiyorum. Siyah şal aldım. İlk kapandığımda saktığım şal yeşil. Bunu çok sevdim. Takarım. Sonra daha böyle kalın kumaşlara geçiyorum. Bordo aldım. Hepsini böyle yüzüme bakarak karar verdim. Şöyle yüzüme tuttum tuttum. Olur olmaz bilmiyorum ama daha denemedim. Onun kahvesini aldım. Tabii ki mavisini aldım ama bu mavi değişik bir mavi. Yani böyle lacivertimsi bir mavi. Ve yeşilini de aldım. Sonra en sonda şu başımdakini aldım. Buna bayıldım ama. Bu çok güzel. Bunu kafamdan çıkarmak istemiyorum. Rengine aşık oldum. En sonda çıkarken kasada bunu gördüm. Bayıldım. Bakın. Süslü zikirmatik. Ben buna bayıldım. Düğmesi de süslü. Çok güzel. Bununla bir sürü zikir çekeceğim. En çok sevdiğim bu oldu.